Önceki gün bir CHP milletvekili çıkmış, petrol ve doğalgaz arama çalışmalarımızı eleştiriyor. Doğu Akdeniz'deki operasyonlarımızın durdurulması gerektiğini söylüyor. Bir kova bile petrol bulunmadığı iddiasıyla Türkiye'yi petrol ve doğalgaz arama faaliyetlerine son vermeye çağırıyor. Biz ilk günden itibaren bu tür çağrıları zaten Rumlardan işitiyorduk. Aynı şekilde Kıbrıs Türk'ünün haklarını gasp etmek isteyen diğer ülkelerde her fırsatta rahatsızlıklarını dile getiriyor. Türkiye'nin Akdeniz'de yürüttüğü çalışmalardan Rumların ve diğerlerinin rahatsızlık duyması gayet tabiidir. Burada sorgulanması gereken CHP'nin tavrıdır. CHP'nin azımsızlığıdır. Ülkemizin enerji güvenliğine dair milli bir meselede CHP'nin bu şekilde savrulması, böyle bir gafletin içine düşmesi gerçekten üzücüdür. Bizi en çok yaralayan CHP'nin Rumların ağzıyla konuşması.
Vermiş olduğum bir soru önergesiyle ilgili havuz medyası hakkında partimle ilgili bir linç kampanyası düzenlemektedir. Ben havuz medyasına yine cevap vermezdim. Ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Bir grup müptezelin çıkıp orada insanları linç ettiği, ötekileştirdiği, ayrıştırdığı bir yayın grupları bunlar. Ama bu ülkenin Cumhurbaşkanı havuz medyasının bu eylemlerine Altındağ'da ortak oldu. Hakkında mesnetsiz, tamamen iftira yönelik bir suçlamada bulundu. Değerli arkadaşlarım, 2 gün önce Enerji Bakanımıza sorulmak üzere 10 soruluk bir önerge verdim. Bakın, 3 tane gemi aldık. Neden? Akdeniz'de petrol aramak için. Ben 10 tane soru sordum. 1. Bu gemilerin maliyetini sordum. Tuzla Tersanesi'nde modifiye edilmiş, bu ihale kimlere verildi, nasıl verildi, bunu sordum. Alanya'da Erdemli'de kaç kuyu açıldı, bunu sordum. Alanya'da 40 gündür bu gemiler yatıyor, bunu sordum. Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki, CHP'li vekil, CHP'liler Rumlarla birlikte bu kuyular kapatılsın diyor. Ben birazdan grup başkan vekilime vermiş olduğum önergeyi teslim edeceğim. Grup başkan vekillerimize verecek. Eğer ki, grup başkan vekilinize vereceğim. Eğer ki Akdeniz'de petrol ve doğalgaz aramayın ya da bu kuyuları kapatın ya da neden açtınız dediysem dünyanın en alçak insanıyım. Yarın istifa edeceğim bu meclisten.
Ama bu ülkenin Cumhurbaşkanı çıkıp bir mitingde bunu söyleyebiliyor. Arkadaşlar bakın 10 tane soru var. Tek tek vereceğim. Bir tek kelime bulun, her yaptırıma razıyım. Bu kadar kolay mı? Çamur atmak bu kadar kolay mı? Benim iki evladım var. Bakın sosyal medyada Cumhurbaşkanı konuştuktan sonra aile resimlerimin altına niye ölmüyorsunuz diye yazıyorlar. Benim iki tane evladım eski meclis başkanımızın torunlarıyla aynı okula gidiyor. Allah korusun. Onlar korumalarla gidiyor. Çakarlı arabalarla gidiyor. Ama benim eşim iki evladını elinden tutup okula götürüyor, akşam tekrar alıyor. Bana veya aileme bu Cumhurbaşkanının iftiralarından dolayı bir zarar gelse bunun hesabını verebilir mi? Bakın bir devleti yönetiyorsunuz. Bir seçime gidiyoruz. Allah aşkına olmayan şeyleri olmuş gibi göstermeyin. Ben Akdeniz'de bir Mersin milletvekili olarak niye petrol arıyorsunuz diyeceğim. Hadi canım bakın. Ben şunu soruyorum, niye bulamıyorsunuz? İsrail ve Rumlar 300 milyar metreküp doğalgaz bulmuş aynı alanda. Biz niye bulamıyoruz? Ben bunu soruyorum. Ben haksızlığı soruyorum. Ben yolsuzluğu soruyorum. Bu ihaleleri kime verdiğinizi soruyorum. Bakın, sorduğum net 2 milyar dolardan bahsediyoruz. Yetimin, işçinin, emeklinin parasını oraya gömmüşüz. Lütfen biz bunu sormayacak mıyız? Alanya'da o gemi 40 gündür ne yapıyor diyorum. İsrail buluyor, Rum buluyor, ben niye bulamıyorum diyorum. Cumhurbaşkanı diyor ki CHP'li vekil Rum ve İsrailler kapatılsın diyor. Ve sonra linç kampanyası başlıyor. Böyle bir siyaset olmaz. CHP çöplük diyor. Asıl çamur siyasetini yapan kendisi. İftira atan kendisi. Yalan, yalan, yalan. Herkesin bir onuru var. Türkiye'de 4 kişiden bir tanesi bu partiye oy veriyor. Olmayan bir şeyi nasıl söyleyebilir? Bizler hepimiz bu meclisteyiz. Hiçbirimiz birbirimize iftira atamayız. Ben AK Partili arkadaşlarıma da atmam. Ben burada bir milletvekiline iftira atsam, sosyal medyada linç etseler, onun tırnağına zarar gelse kahrolurum. Kahrolurum. Gerçekten kahrolurum. Yapmayın. Yapmayın. Bu seçimin konusu bu değil.
Toparlayın Sayın.
Bu seçimde projeleri konuşalım. 17 yılın hesabını verin. Yaptıklarınızı yapmadıklarınızı söyleyin. Ne alakası var? Bir milletvekilini nasıl hedefe koyuyorsunuz? Hiçbir milletvekiline yapmayın. Burada aynı çatıdayız. Birbirimize iftira atmayalım. Ben grup başkan vekilime önergemi veriyorum. İnceleyebilirsiniz. Sözümün arkasındayım. Saygılar sunuyorum.